Merhaba. Bu eğitimde sizi Çin'den başlayarak 192 ülkeye yayılan ve hızla yayılmaya devam eden koronavirüsüyle ve bu virüse karşı alabileceğimiz önlemlerle ilgili bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü bu hastalığa covid19, hastalığa sebep olan virüse de SARS-CoV-2 adını verdi. Çünkü genetik olarak 2002 yılındaki şiddetli akut solunum sendromu veya SARS olarak bilinen salgından sorumlu olan koronavirüsüne çok benziyor. SARS 2002 yılında yarasalardan misk kedilerine, oradan da insanlara bulaşmıştı. 8098 vaka saptandı ve bu hastaların 774'ü yaşamını yitirdi. SARS'ın ölüm oranı %9,6 civarındaydı. 2012'de ise yarasalardan develere, oradan da insanlara bulaşan MERS salgını yaşandı. 2494 MERS vakasından 858'i ölümle sonuçlandı. Bu da %34'lük bir ölüm oranı anlamına geliyordu. 2014 yılında Ebola salgını yaşandı. Maalesef 28.639 vakada 11.316 ölüm meydana geldi. Bu oran %40'tı. Şu anki salgına sebep olan SARS-CoV-2'nin yarasalardan önce pangolinlere ve sonra da mutasyon geçirerek insanlara bulaştığına inanılıyor. Pangolinler maalesef iyileştirici etkisi olduğuna inanıldığı için vahşi doğada bırakılmak yerine dünyanın dört bir yanına gönderilen hayvanlar. Bu da virüsün insanlara bulaşmasını kolaylaştırıyor. Worldometer verilerine göre 23 Mart 2020 itibarıyla 192 ülkede 340 binden fazla COVID-19 vakası ve buna bağlı olarak da yaklaşık 15 bin ölüm görüldü. Maalesef rakam sürekli artmaya devam ediyor. Aslında SARS-CoV-2'nin ölüm oranı %2,4. Diğer salgınlara oranla ölüm oranı daha düşük. Ancak yaşanan vaka sayısı arttıkça kaçınılmaz olarak can kayıpları da artmaya devam ediyor. Koronavirüsü mikroskobik düzeyde incelendiğinde yüzeyi taç gibi görünen sivri uçlara sahip bir RNA protein virüsüdür. Korona kelimesi Latince taç anlamına gelir. Bu taç virüsün solunum yollarını ve akciğer hücrelerini istila etmesini sağlıyor. Can kayıplarının çoğu da zatürre gibi ağır solunum yolları rahatsızlıklarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla akciğer hasarına yol açtığı için akut solunum sıkıntısı çekenler, 60 yaşın üzerindeki kişiler, sigara içenler ve hipertansiyon rahatsızlığı olan kişiler virüsten daha şiddetli bir şekilde etkileniyor.
Koronavirüsü genellikle öksürük veya hapşırık gibi virüsü içeren küçük damlacıklarla yayılıyor. Bu damlacıklar başka bir kişinin ağzına, burnuna veya gözlerine temas ettiğinde virüsün o kişiye bulaşmasına sebep oluyor. Bu durumda ellerinizi sürekli temiz tutmanız çok önemli. Çünkü dikkatli olmazsanız virüsü ağız, göz ya da burnunuza siz kendi elinizle götürebilirsiniz. Virüs bulaştığında semptomlar ortalama 5 günlük bir kuluçka döneminden sonra kendini gösteriyor. Ancak bu süre kişiden kişiye değiştiği için kuluçka süresinin 24 güne kadar uzayabildiği raporlandı. Virüslere yayılma hızına bağlı olarak bir üreme numarası verilir. Mesela R0 değerinin 1 olması virüsün bir kişiden bir kişiye bulaştığı anlamına gelir. Koronavirüsünün şu anki R0 değeri 2,5 olarak tahmin ediliyor. Elbette bu bir ortalama değer. Bazıları hastalığı daha az yayarken bazıları çok daha hızlı bir şekilde yayar. Ancak virüsü kimin ve ne oranda yaydığını bilmemiz neredeyse olanaksızdır. Bu yüzden virüs salgınları sırasında kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Koronavirüsü için şu anki bilinen tedavi yöntemi sıvı, oksijen ve solunum desteği sağlayan destekleyici bakım şeklindedir. Ancak laboratuvar ortamında ümit verici gelişmeler de kaydediliyor. Ebola'ya karşı kullanılan bir antiviral ilacın koronavirüsü için de etkili olabileceği düşünülüyor. Bu konudaki çalışmalar devam ediyor. Ne yazık ki şu anda mevcut bir aşı yok. Dolayısıyla şimdilik amaç virüsün yayılmasına engel olmak. Bunun için de COVID-19'lu hastalar tedavi sırasında karantinaya alınıyor. Genel kanının aksine maske takılması herhangi bir koruma sağlamıyor. Bunun yerine ellerin 20 saniye boyunca bol su ve sabunla yıkanması ve alkol bazlı el dezenfektanları kullanılması öneriliyor. Özellikle ellerinizi gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza sürmemelisiniz. Virüsler genellikle vücuda bu noktalardan bulaşıyor. Öksürük ve yüksek ateşi olan kişilerin maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna gitmeleri ve test yaptırmaları gerekiyor. Virüsün yüksek ateş, öksürük ve nefes darlığı gibi semptomlara neden olduğu biliniyor. Unutmayın, şu an için en iyi strateji önlem almak. 20 saniye boyunca elleri bol su ve sabunla yıkamalı, alkollü el dezenfektanları kullanmalı, salgının görüldüğü bölgelere ve mümkünse kalabalık yerlere seyahat edilmemeli, göz, ağız ve burun bölgelerine dokunmaktan kaçınılmalıdır.
Ülkemizde de vaka sayısı gün be gün çoğalmaya devam ediyor. Ancak panik havası yaratmadan alınan önlemlere uymalı, bilinçli bir şekilde kişisel hijyenimize her zamanki gibi önem vererek ve gerekli önlemleri alarak bu salgını en az vaka sayısıyla kapatabilmemiz dileğiyle. Tebrikler, eğitimi tamamladınız.